Kuyruğum yok, kuyruğum yok.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğu nerede?
Merhaba ben. Ay burada bir şey çalışıyoruz herhalde.
Hı?
Etrafı kontrol ediyorum.
Bunlar da beni sevmedi.
Hı?
Küçük kurbağa, küçük kurbağa.
Ay.
Şaşkın. Bırak şimdi kurbağayı. Orada zıp zıp zıplayan bir kurbağa var. Evet, şimdi gidip onu yakalayacağım. Buraya gel küçük kurbağa, buraya gel. Ne? Zıplıyor muydu? Evet. Hatta zıplarken vurak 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 diye bağırdı bana.
Kırmızı kukla kesin süslenmek için buraya gelmiştir. Ben olsam buraya gelirim. Madem geldim bari ben süsleneyim. Belki rengimi sevmediniz.
Renklerimiz farklı olabilir. Çok iyi arkadaş olabiliriz.
Aramıza hoş geldin Merve. Mua! Bu arada Deniz nerede?
Kırmızı kukla. Nereye gidersen git bulacağım seni. Neredeyim ben? Sanırım fazla uzaklaştım. Minibüsçü bey, masal kumpanyasından geçer mi?
Günlerdir kimseyle tanışmadım. Ama bugün karşılaşacağız. Ve bir sürü yeni arkadaşım olacak. Ama nerede bunlar? Bir de şu tarafa bakayım. Bekleyin beni yeni dostlarım. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğu nerede?
Şaşkın, o nasıl şarkı söylemek öyle?
Nesi varmış? Bence muhteşem söyledim.
Tabii tabii. Hayır, biraz daha nazik söylemelisin. Bak böyle. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğu.
Kuyruğu nerede?
Hayır şaşkın, öyle değil. Merhaba ben. Ay burada bir şey çalışıyoruz herhalde.
Hı?
Beni sevmediler galiba.
Kimdi o?
Kimdi o?
O şeydi galiba.
Neydi şaşkın biliyor musun?
Küçük kurbağa.
Ay şaşkın, artık dayanamıyorum. Gidiyorum ben.
Ben de kendi kendime söylerim o zaman. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok. Kuyruğum yok, kuyruğum yok.
Hey, bu gürültü de ne? Burada kimse yok.
Çizgili, neler oluyor?
Bir gürültü duydum sanki.
Etrafta tehlikeli şeyler olabilir. Ben hemen olaya el koyuyorum. Şöyle bir etrafı kontrol edelim. Bu tarafa bakalım. Şimdi de bu tarafa. Ve şimdi de bu tarafa bakalım.
Merhaba, ben buraya...
Bir dakika, etrafı kontrol ediyorum.
Bunlar da beni sevmedi.
Hı? Kimdi o?
Bizimle konuşmaya çalıştı.
Galiba cevap vermediğimiz için de üzüldü.
Nereye gitti?
Bilmem ama çok uzaklaştı.
Onu bulmalıyız. Hep beraber arayalım. Şaşkın, Hipo, masal kahramanları, neredesiniz?
Şaşkın, Hipo, buraya gelin. Şaşkın.
Masal Kumpanyası kuklaları, neredesiniz? Hipo, Şaşkın.
Ay efendim çizgili, neler oluyor burada?
Şaşkın nerede? Şaşkın.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa.
Ay.
Şaşkın. Bırak şimdi kurbağayı.
Olmaz, bırakamam.
Neden?
Daha tutmadım ki. Aha.
Of.
Of şaşkın.
Arkadaşlar, sanırım yeni bir misafirimiz var.
Misafir mi? Ay ben misafirleri çok severim.
Misafir mi? Nerede? Hani nerede?
Bilmiyorum. Onu beraber bulacağız. Yeni arkadaşımız kırmızı bir kukla.
Aa, evet hatırladım. Hadi bulalım onu.
Tamam, hadi bulalım. Hey, Şaşkın, sen de iyice anladın değil mi?
Anladım tabii. Anlamaz olur muyum? Hadi bulalım şunu. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede?
Ay.
Hipo, hadi biz de arabaya koyulalım.
Hadi arayalım.
Ben nereye gidiyorum?
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Evet, çizgili ne arıyordu? Küçük bir kurbağa. Kurbağayı burada yakalayacağım. O. Orada zıp zıp zıplayan bir kurbağa var. Evet, şimdi gidip onu yakalayacağım. Buraya gel küçük kurbağa, buraya gel. Evet kurbağa gel buraya. Hoppa! Kaçtı. Neden bu kadar yükseğe zıplıyorsunuz ki siz? Neden bu kadar yükseğe zıplıyorsunuz? Yakalayamadım. Neyse, bu taraftaki kurbağalardan bir tane yakalayabilirim. Buraya gelin kurbağalar. Kızdırmayın beni. Kızdırmayın. Ah, neden bu kadar hızlı zıplıyorsunuz? Bu kadar yükseğe zıplamak zorunda mısınız? Ben çok kızıyorum. Oo, büyük bir kurbağa. Yanlış anlamayın. Kızmadım canım. Kızmadım. Hadi görüşmek üzere. Gidiyorum ben. Gidiyorum. Kurbağa yakalayamadık. Küçük kurbağa.
Her yere baktım. Neredesin kırmızı kukla?
Evet, çizgili. Onu yakalayamadım.
Ne? Şaşkın. Onu gördün mü?
Evet, gördüm.
Neredeydi?
Deredeydi. Çok hızlı zıplıyordu. Yakalayamadım. Ne?
Zıplıyor muydu?
Evet. Hatta zıplarken vurak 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 diye bağırdı bana.
Şaşkın, sen nereye gittin?
Kurbağalı dereye gittim. Sen kurbağa istemedin mi?
Of şaşkın. Umarım Hipo kırmızı kuklayı bulmuştur.
Kırmızı kukla kesin süslenmek için buraya gelmiştir. Ben olsam buraya gelirim. Bir çevreye bakayım. Hiçbir yerde gözükmüyor. Neyse. Madem geldim bari ben süsleneyim. Ahmet! Bana fön çeker misin? Ahmet! Çizgili! Çizgili!
Ah Hipo, buldun mu onu? Buldun mu?
Bulamadım.
Nereye baktın?
Kuaföre süslenmeye oraya gitmiştir dedim.
İnanamıyorum.
Ben bir sürü arkadaşım olacak zannediyordum. Ama hiçbiri beni sevmedi.
Of, kırmızı kukla neredesin? Aa, kırmızı kukla buradasın. Her yerde seni aradık.
Neden beni aradınız ki? Hiçbiriniz beni sevmediniz.
Olur mu öyle şey? Seni neden sevmeyelim?
Belki rengimi sevmediniz.
Hayır, hiç alakası yok. Rengini neden sevmeyelim ki? Masal kumpanyasındaki kuklaların hepsi farklı renktedir. Renklerimiz farklı olabilir. Çok iyi arkadaş olabiliriz.
Gerçekten mi?
Tabii ki gerçekten. Dur, seni diğer kuklalarla tanıştırayım. Hipo, Şaşkın, Deniz, neredesiniz?
Ah, çizgili geldi. Aa, kırmızı kuklayı bulmuşsun.
Evet, buradaydı. Şaşkın nerede? Şaşkın, Şaşkın.
Oo, geliyorum, geliyorum çizgili. Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Aa, kırmızı kurbağa. Ay, aman hayır, kırmızı kukla. Kırmızı kuklayı bulmuşsun.
Evet, buldum. Aramıza hoş geldin. Senin bir adın yok mu?
Benim adım Merve.
Ha, aramıza hoş geldin Merve.
Aramıza hoş geldin Merve. Mua!
Aramıza hoş geldin Merve.
Bu arada Deniz nerede?
Kırmızı kukla. Nereye gidersen git bulacağım seni. Süper kahraman Deniz bu görevi de başarıyla tamamlayacak. Neredeyim ben? Sanırım fazla uzaklaştım. Kayboldum. Şu minibüs. Bir dakika. Minibüsçü bey, masal kumpanyasından geçer mi? Bekleyin beni.